Ha, alo Tomanem.
Denedim.
Denedim olmuyor Tomanem. Sensiz olmuyor Tomanem ya. Bu takıma ruh lazım. Bu takıma sen lazımsın. Geri dön bebeğim be. Gel be Tantunispor'un çocuğu.
Hadi gel.
Tan tan tan, tun tun tun. Tantun tantun Tantunispor'la yepyeni bir
Yeni sezon açılmış bulunuyor değerli izleyiciler. Yeni sezonda tüm takımlara türkçespiker.com sponsorluğunda başarı dilekleri.
lig heyecanına, analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam 5. bölüm hemşerim. Buradan Amasya'ya, Amasya'dan bizleri takip edenlere, Tantunispor fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler.
Evet, müthiş bir maç bizleri bekliyor değerli izleyiciler. Yanımda değerli yorumcumuz Ali Çetinler var. Hepinize merhabalar.
Ana Lig'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önemli değişiklikler yaptım. Arkanıza yaslanın. Atlamadan, hoplamadan, zıplamadan izleyin. Eğer olur da gol atacak olursak her zaman olduğu gibi salla kafayı, gol müziğimiz var kardeşim. Hazır mı kafalar? Salla, salla, salla. Deli gibi, deli gibi salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç amaç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda?
Sevgili yönetmenimiz şimdi takımların saha dizilişlerini ve ilk 11
Neyimiz yanımızda? Evet, neyimiz yanımızda? Aman hiç üflemeyelim bu neyi.
Dur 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 dur.
Gençler, önemli değişiklikler yaptım. Artık Tomane'miz var. Bakın. Dur bir dakika. Bak, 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 bak. Bir konuşma spiker.
yardım işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor.
Bir sus be. Bir sus be. Bir sus. Ne kadar bıdı bıdı ediyorsun sen? Allah'ım. Ağlamak istiyorum. Nerede dur? Gençler. Şu güzelliğe bakın. Tomane'me bakın, Tomane'me. 9 numaralı formasıyla Tomane'miz 18 yaşında geri döndü takıma. İşte bu. Tomane'siz olmuyor kardeşim ya. Tomane'siz olmuyor. Yeni birkaç transfer yaptım. Değişiklikler yaptım gençler. Ve Tomane'miz bakalım neler yapacak. Süper beğeni bekliyorum. 32.500 like'ı gömçürün olur mu? Tomane'min hatırına. Ve mücadele başlıyor. Tom tom tom. On on on. Toman toman tom tom.
Evet Tomanem gerçekten.
Mükemmel bir pastı o da. Genç çocuk, genç genç yetişecek gençler. Allah'ım eski ruh. Oldların gözü yaşlı. Nühey.
Pas yerden
Dikkat Danisov. Danisov'u transfer ettik gençler. Defansif orta sahamız yoktu. Hocam. Hocam. Danisov adamsın. Kim var orada bizden? Şimdi orada kim var?
ileri oynadı.
Gayle var. Gayle'nin ara pası o kadar kötü ki.
Atsu Eko Kyle
Tamam Tomanem şimdi kaç. Tomanem havadan bir pas. Tomanem gömdü.
uzaktan denedi şansını.
Tomanem. Tribünlere hediye ediyor. Özür diliyor.
Ciddi atak organizasyonları buydu.
Gençler işte Tantunispor'un teknik traktörü Hasan Mustan.
Kontra ataklar eğer hızlı oyuncularınız varsa her zaman rakip için çok büyük bir tehlikedir.
Bu arada eğer gol atacak, yani Tomane gol atarsa gençler, çok böyle hakikaten oldların gözü yaşlı gol sevincimiz var.
Az önce de çok hızlı geldiler gerçekten. Ama atılan şut pek iyi olmadı. Savunma kurguları zaten gayet iyi.
Neye basıncı yapıyordu onları da bilmiyorum da kendi kendime yapıyordu.
Bu tip atakları daha da sıklaştırırlarsa
Ekotto uzun.
Şimdi ortaladı.
Denisov, aman yemeyelim onu.
Klas
Hayır! O neymiş?
Rövaşata gol yiyordu mu lan? Haydi Tantan, saldır Tantan. Bir gaz verelim mi? Tantunisporsun sen. Kesseler acımaz seni. İsmini duyan korkacak. Tutamayacak çişini dedik.
I am the king and will not be.
Destanlar yazdık. Şimdi nasıl gol?
Şutu.
Hayır.
Kıl payı kaçtı gol. Müthiş bir pozisyon. Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
Adamsın spiker, konuş be. Alalım onu Jedinak arka ayağına yakalandı. Eyvah bu eyvah. Bunun kokusu kötü geldi burnuma.
Gol pozisyonu.
Bunun kokusu kötü geldi.
Kale! Ama direk, direk, direk.
Oh, ah o kale direkleri.
7 metrelik kalede şutu 12 santimlik direği buldu.
Yine hobul attı yürekleri. Hadi oğlum uzaktan uzaktan vuralım. Nüheyi indirdi. Kime indirdi? Şimdi Tomanem'e verir mi?
Bolasye.
Tomanem, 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 Tomane!
Tam ayağı enfes pas.
Üstten asfrakla dışarıda.
Vuruş gol getirmedi.
Soluyla vuruyor Tomanem. Bir tane böyle beleşten adam alabiliriz ya.
Ve Kabo.
Ne diyorsunuz? Yapalım mı? Gerçekçiliği bozuyor falan demeyin ha.
Adebayor topu aldı.
Şunu dediniz mi uyuz oluyorum. Ne gerçekçiliği?
Adebayor.
2013 <laughs> oyununu oynuyoruz burada.
Guedioura.
Azıcık böyle maceralı olsun yani. Ve ilk yarı bitiyor.
İlk 45 dakika bu düdükle sona erdi.
0-0. Bu ısınma maçı gibi düşünün bunu. İkinci yarıya hemen başla diyoruz.
İlk yarı golsüz.
Çok iyi bir top. Jedinak. Jedinak yok artık LeBron James.
Jedinak. Bir şut.
Jedinak son anda kaleci.
Lloris gole izin vermiyor.
Ekotto. Tomanem zıpladı.
Topu aldı.
Bolasiye şimdi. Bolasiye döndü. Jedinak döndü. O vurdu. Adam öldü, öldü orada. Yamuldu. Tomanem gidiyor şimdi. Tomanem gidiyor. Tomanem çekti. Baktı arkadaşlarına. Tomanem oradan plase yapıyor.
Çaktı şutu kaleye. Çok kritik bir dokunuş kaleciden.
Kaleci gol. Puy.
Çok kritik. Zor pozisyon buldu ama tehlikeli bir şut oldu.
O nasıl bir kafa vuruşu ya?
Bir anda dengesiz bırakabilir.
Loris şimdi kullandı.
Tam vuruşunda olsaydı tek suç savunma.
Hala gol yok ama müthiş heyecanlı bir maç. Şöyle bir ara pası.
Savunmanın arasında pas düşündü.
Şaka mı bu?
Müthiş bir pas.
Hadi at bunu.
I am the king and will not be.
Lütfen at bunu Gayle. Gayle. Gol! Gayle. Atar golleri işte böyle.
Bir değerli izleyiciler, adına her şey vardı ama gol yoktu.
Gayle. 1-0.
O da geldi, tam oldu.
Dwight Gayle. İşte Tomane bele sarılıyor. Bele sarılıyor Gayle. Ne yapıyorsunuz oğlum? Tren mi yapıyorsunuz?
Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı.
Ne yapıyorsunuz orada? Var arkadaş. İşte bu. İşte bu. İşte bu. O pas nasıl geçti anlamadım. O pas var ya. Adam adam. Gayle. Hoş geldin Gayle. Güzel gol. Devam ke, devam ke, devam ke. 1-0 üstünlüğümüz devam ediyor Tottenham Hotspur karşısında.
Zamanı geride kaldı değerli izleyiciler.
Kalmıyor önümüzde, kalmıyor.
Mücadelede son bölümlere gidildi.
Biraz böyle Tomane üzerine oynamak istiyorum ki görelim özelliklerini diye. Eyvah. Nehey. Atacak golü. Soldado. Eyvah.
Ortası içeriye doğru.
Eyvah.
Vurdu kafayı.
Eyvah. Oy Harris.
Gol!
Ya.
Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Bu beraberlik golünün ardından mücadele yeni bir boyut kazandı.
Babür. Pis Babür. Hissettim yani. Dedim ki yani gol geliyor dedim.
Enfes bir orta ve bu ortayı süsleyen harika bir gol.
Ayıptır, günahtır ya. İçeri nasıl alıyorsun en iyisi o golü ya? Üflemiyorum neyi falan.
Lan kurtardı sandım ya. Ya puh. Böyle bir şey yok. Böyle bir... <laughs> Tamam tamam geç. 1-1 ya, şaka mı bu ya? Tomanem. Ya çıktın ya çıktın sahneye kardeşim.
Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge.
Ya çıktın ya çıktın. Offside yok. Denisov. Gene gidiyorlar. Koşamıyoruz. Herkes yorgun.
Orta geldi kale sahasına.
Herkes. Eyvah. Kaleciyi açtım.
Müthiş müdahale savunmadan.
Kaleci ne yapıyorsun? Bu bir şaka mı? Ne oluyor şu an? Jedinak yardır oğlum. Ver pasını.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Tamam. Tomanem bekle. Tomanem çekti. Gidiyor Tomane.
Çok az bir zaman kaldı.
Güzel. Şık hareketler.
Acil rakip kaleye gidip şut atmaları lazım.
Tomanem şöyle bir ara pası yap.
Yoksa böyle maç bitecek.
Şuraya bir pas. Tekrar.
Guedioura.
Tomanem'e güzel pas. Tomanem buradan yaz. Adamsın. Yok artık LeBron James.
Uzak mesafeden kaleye.
Hay! Dakikalar 90 ya.
Kaleciyi yokladı ama file bekçisi yerinde.
Ah bre deryalar ya. Kelly indir onu. Son atak. Net ay 1-1 bitiyor.
Evet, duyduğunuz düdüğün sesine ve 90 dakikalık heyecan burada noktalanıyor.
Hiç sıkıntı yok. Hemen hız kesmeden ikinci maç. Ve bir sonraki maçımız Chelsea. Haydi bakalım. Tomane'yi görmek istiyorum, Tomane'yi.
Futbol coşkusu, futbol heyecanı başlamak üzere.
İşte kaptan Tomane.
Ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim Öner.
Haydi bakalım göster kendini. Kaleci formamız yok. Yapacağım yapacağım.
Bu önemli maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız.
Hepsini yapacağım gençler. Kes bıdı bıdıyı. Süper bir beğeni bekliyorum sizden.
Maç esnasında arada sırada bir sessizlik
Yorum yazmayı unutmayın ve mücadele Chelsea'nin
Herkese merhabalar.
olabilir.
vuruşuyla başlıyor.
Evet değerli izleyiciler,
Drogba.
İki takıma da başarılar diliyoruz ve mücadele başladı.
Drogba'ya karşı oynanır mı ya? Gençler gözlerim doldu. Drogba'ya karşı oynuyoruz. Filipe. Verdi pasını Remy. Ya bu maçı kaybetme ihtimalimiz çok yüksek. Onu söyleyeyim Drogba. Drogba atma bize Drogba.
Cesc Fabregas.
Azpilicueta.
Aradan bir pas düşüncesi.
Eyvah. Golü yedik ya. Bir gol, bir gol yememiz lazım ki bir gaza gelelim değil mi?
Bir kafa! İyi yükseldi ve güzel bir kafa vuruşu ama bulmadı kaleyi.
Hadi bir gaz verelim. Tantuni sporsun sen. Kesseler acımaz seni.
Topla birlikte müthiş geldi fakat beklediği vuruş bu değildi herhalde.
İsmini duyan korkacak. Tutamayacak şişini dedik. Destanlar yazdık.
Par.
Şiirler yazdık. Marşlar yazdık kardeşim, biz daha ne yapalım? Güzel pas şimdi.
Evet, ilk yarıda 30 dakikalık bölüm geride kalmak üzere.
Ama işte şu paslar yeter artık. Çok güzel bir şey demedim. Verdim pası, geçti mi geçti.
Gail.
Gail verdi pasını. Tomanem döndü. Tomane! Gol! Tomane! Tomane gol sevinci yap. Tomane gitar çalacak. Tomanem attı golünü. Gitarı da attı. Kaptan Tomane. Öpüyorum lüle lüle saçlarından. Koçum benim. Oh! Oh! Mükemmel bir gol. Tomanem döndü. Öyle bir vuruş yaptı ki 90'a lamba gibi asıyor. Oradaki örümcek ağlarını böyle temizliyor. Mükemmel gol Tomanem, adamsın. Ve gitarını çalıyor. İşte bu. Diğer gol sevinci de gençler. O da robot dansı. İşte Tomanem'in golünü bir kere daha hatırlayalım. Bakar mısınız? Ya böyle bir şey yok ya. Hayır, böyle bir vuruş yok. Gayla koşuyor.
Başladı, skor 1-0.
1-0 öndeyiz. Güzel. Bulduğum yerden vururum Tomane ile. Keli, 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 Keli. Keli ittir onu, kalktır onu Keli.
Hala bırakmadı topu. Bu ikili mücadelede topu kaybetti.
Aldım. Alamadım.
Şimdi Ramirez.
Jonathan Parr.
Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce.
Eyvah ya, bunlar nasıl paslar ya. Eyvah Drogba gençler.
Müthiş pas. Gol pozisyonunda ve gol!
Drogba baba. Drogba baba.
Müthiş şansı boş Göndermedi ve yazdı golü. Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı.
Drogba! O nasıl vuruş ya? Gençler füze gibi vurdu ya. Bizim Nühey. Bakar mısın Drogba'ya? Of. Drogba baba. Drogba baba, Drogba baba. Mükemmel vurdu. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey. Güzel gol. Güzel gol. O zaman dikkatle izleyin.
Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada.
Oy! Oy! Hadi bakalım. Oy Asiye Asiye Bolasiye. Tomane'mi gördü. Tomanem içeri baktı. Takım arkadaşlarına bakıyor Tomanem. Bir gidemiyor ama. Çünkü genç yetenek daha. 17 yaşında gençler.
Etrafına bakıyor.
Offside.
Müthiş bir pas. Gol pozisyonu. Şut. Affetmedi ve gol, gol, gol. Takım resmen şahlandı değerli izleyiciler.
Gençler Drogba içimizden geçiyor bu. <laughs> Haksızlık bu.
Topla birlikte böylesine hızlı bir depar atabilecek çok az oyuncu var.
Offside. Cruyff mu?
Adeta sürat makinesi gibi. Bir de o koşunun üzerine gidip golünü atıyor. Diyecek bir şey yok.
Bir dakika ya.
Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Kendisinin ikinci golünü kaydetti.
Birincisi nasıl offside yok? İkincisi ya ben o klasik oyuncuları açmak...
Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Ya gençler şuna bakın ya. Offside de yok iyi mi? Cesc Fabregas falan. Ya bu arada bir şey söyleyeyim ya. Klasik oyuncuları açtık iyi olmadı o ya. Rakipleri de neyse macera olur işte.
Bu golle üstünlüğü ele aldı.
Rakipler de Cruyff'lar Mruyff'lar koşturuyor yani.
Fark bir gol.
55. dakika. Deptiği yere bak, bir Allah'ın kulu yok. Eyvah. Gençler bizim paslar hep rakipte kalıyor.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Bolasie verdi. Tomane'me.
Guedioura.
Ara pası güzel.
Müthiş pas.
Tomanem. Evir çevir kıvır çevir. Hocam penaltımı çal ya. Ayağıma vurdu orada. Gayle. Tomanem gördün pas istedin mi? Tomane! Bunu atarsan var ya. Tomanem yapıştır köşeye Tomanem.
Şut.
Allah senin.
Önemli bir şanstı ama kaçtı.
Şut için acele etti. Beraberliğe bu kadar yaklaşmışken topu çekip biraz daha etrafına baksaydı işler değişebilirdi.
Acele macele etmedi ya. Çok saçma bir yere vurdun Tomanem. Bomboş bir de yavaşladın. Niye o kadar saçma bir yere vurdun? Sebebi neydi? Bu gole çok ihtiyacımız var.
Evet, son değişiklik hakkı kalmıştı.
Tomanem bizi yüzüstü bıraktın ya.
Onu da değerlendirdi hoca ve oyuna yeni bir isim daha aldı.
Affetmeyeceğim Tomanem. Vallahi oturturum kenarda. Adam gibi oynayın lan. Adam gibi oynayın. Vallahi satarım ha.
Şimdi Mikel
Vallahi gözünüzün yaşına bakmam. Tüm takımı satarım.
ve Cesc Fabregas.
Yeter artık ya.
Oscar. Baktı kaleye.
Maşallah ya. Ya inanmıyorum ya.
Tam ayağa enfes pas.
Hennessy ne yapıyorsun Hennessy?
Şut ve gol!
Çarpacağım gamepad'e.
Buram buram kalite kokan bir gol. Maçın son dakikalarında atılan bu golün değeri altınla pırlantayla ölçülmez.
3'ün 1 oldu skor ya. 3'ün 1 oldu skor ya. Nasıl onu? Hennessy nasıl alamazsın onu?
Tarihi bir gole imza attı.
Savunmanın senin topun o.
Presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı.
Yat ayağına al şu topu. Bak ne yapıyorsun? Cruyff, Johan Cruyff. Aldık çok güzel. Gayle şimdi.
Klas hareketlerle kale önüne kadar
Ver de Tomane'me. Tomane.
I am the king and
geldi.
Efsane olmaya hazır mısın Tomane?
will not be.
Üst direkten döndü, gol Olmadı.
Hayır!
Kaleci açtı ama direkt gole müsaade etmiyor. Güzel düşündü, sonuç çıkmadı.
Şaka yapmıyorum. Cidden ağlayacağım. Cidden ağlayacağım ama ya. Yedik.
Attı şutu. Attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. File bekçisi çabaladı ama yetmedi, golü engelleyemedi.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? O klasik oyuncuları açmakla çok büyük hata ettiğimi anladım.
3 gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi.
Ben hani rakipler transfer yapmaz ben yaparım falan diye düşünüyordum.
Gerçekten çok rahat bir futbol sergiledikleri.
Öyle bir dünya yokmuş.
Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi.
Şaka gibi ya. Kapatamam da. Baştan başlamam lazım. Baksana adamda yok Filipeler yok Cruyff'lar.
Değil mi? Evet. Canlı yayınımızı burada nokta.
Bu ne ya? Bir sonraki maçımız Aston Villa olacak. Kendi evimizdeyiz. Tantan Arena'da. Haydi Tomanem.
Futbol tutkunlarına merhabalar.
Herkese merhabalar.
Saldır Tomanem gençler. Tomanem'e çok güveniyoruz. Formalar bir tık karışabilir ama sıkıntı yok.
Mücadele başladı.
Tomanem oradan gelişine vurur.
Doğrudan kaleye.
Kaleci Given. Şöyle bir yoklayayım dedim.
Enfes şut, enfes kurtarış.
Sizi PES 2009'lu zamanlara götürdüm. Hatırlıyor musunuz?
Şimdi şöyle bir baktığında pozisyona adam mesafe ne olursa olsun her yerden vurabilen birisi.
Adriano'yla orta sahadan vururduk, gol olurdu. L1 artı üçgen Agüero'nun önüne hop gol olurdu falan.
Bu tür denemelerini hemen hemen her maçta görmek mümkün.
Alışacağız gençler. Biraz elimizi ısındıracağız.
Çoğu kez tutmuyor kaleyi.
Maçlar zor geçecek.
Ama taraftarlar da bu adama bayılıyor kardeşim.
Eyvah eyvah dediğim anda Hennessy adamsın.
Müthiş vurdu ama
Yüksek
Guardiola bir pas düşündü. Tomanem'den gelişine çok güzel, çok şık. Bolasi. Bolasi. Tomanem çek. Tomanem at golü.
topu alamadılar, çalamadılar, devam ediyor.
Hocam penaltı! Hocam refri öldü, adam öldü ya.
Joe Cole pası aldı.
Hocam öldü adam ya.
Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
Yapma şunu ya Babür ya. Çıktın değil mi? Gene sahneye çıktı. Benim her şeyim faul. Onun yaptığı hiçbir şey faul olmayacak ve gol yedim.
Benteke kanatta süratle ilerliyor.
Çok iyisiniz oğlum. Jonathan, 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 Jonathan yanın. Ya Jonathan kaç koşuyorsun?
Kaleye bakıyor. Şut pozisyonu.
50 mi koşuyorsun Jonathan be?
Yumruk ve uzaklaştırdı topu.
50 mi koşuyorsun ya? Nasıl yetişemiyorsun? Çok merak ettim ya. Allah rızası. Dur dur. Dur bir dur. Bir dakika ya. Nerede oğlum bu Jonathan? Bana özelliklerini göster Jonathan Parr. Hızın kaç hızın? 74 koşuyor, 72 koşuyor. Yani daha fazla olması lazım demek ki. Ne bileyim ben. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Offside yok, kaleye baktı.
Hayır. Hayır hayır, işte şu olmaz. Bu olmaz. Bu golü yemeyelim. Bu golü yemeyelim. Bu golü yemeyelim.
Topu aldı.
Ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Gol yiyeceğim değil mi ben? Cedinak hayır.
Attı şutu. Gol, hayır kaleci.
Uy,
Son anda topu çeldi.
nasıl stres oldum anlatamam.
Nefis bir kurtarış izledik.
Yalnız PES 13'te gol olmuyor. Hakikaten gol olmuyor. Yani e-futboldan daha zor.
Maçta ikinci devre başladı.
FIFA 23'ten daha zor. Ya FIFA 23'te online offline fark etmez. En az 3 tane 5 tane gol oluyor maçlarda. 13'te var ya. Hiç ya ne yaparsan yap bir noktaya gelip tıkanıyorsun. Tomane bak. Gördüm.
Bolasie. Enfes bir pas. Müthiş bir pas. Bir şut.
Tomane lan çok kötü vurdun ya.
Biraz yukarıdan dışarıda.
Aynı şiddette başka zaman basıyorum kaleye gitmiyor. Aynı şiddette başka zaman basıyorum yetişmiyor. Böyle acayip bir şey. Şöyle bir şeyler deniyorum.
Güzel. Verdim. Tomane. Yok artık.
Attı şutu.
Tomane!
Şutu üst direk, gol olmadı.
Hayır!
Gol gelmedi.
No!
Üst kale direği topun ağlarla buluşmasına engel oldu.
Kabul etmiyorum direkleri.
Şut pozisyonunda kaleciyi test etti ama kaleci uyanık.
Kabul etmiyorum direkleri. Hayır, bu videoda olmasın. Bu videoda olmasın.
Böylesine kapalı bir savunmaya karşı pek varlık
Bir olsun bizim olsun. İndir oğlum Bolasi. Jedinak al onu, alamadı onu.
Petrov, Delph,
Denisov al onu, alamadı onu. Sen al onu, alamadı onu. Kimse alamıyor topları gençler.
Holt.
Yakalayamıyoruz bakın. Yok yani, yapamıyoruz hiçbir şey bak. Bak bak bak. Bak. Hey yavrum hey. Öyle bir dünya yok kardeşim.
75 dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler.
Lütfen yahu lütfen.
Mücadelede son bölümlere girildi.
Atacak golü, atacak golü, atacak golü. Senin boşa kaçman lazım sürekli top.
Pas için boşluk arıyor. Tam ayağa enfes pas.
Ki pas verebilelim.
Altın gibi yumruk.
Eyvah ya. Ya.
Nefis hareket.
Çarpacağım gamepad'i, az kaldı.
En sonunda gol perdesi açıldı.
Ya sen Tomane'sin, niye geri geri geliyorsun ya?
İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor.
Niye geri geri geliyorsun orada?
Skor 1-0.
Ya gol ararken gol yedik gençler. Haksızlık bu. Vallahi üzülüyorum.
Bennett.
Dakikalar 87. Bennett şimdi.
Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş.
Sarı kart, kırmızı kart gördüm.
biraz uzak ama sağa solu belli olmaz.
Kırmızı kart gördüm. Aa, göstermedi, güzel. Dakikalar 87, neden olmasın? Joe Cole. Eyvah, o nasıl güzel orta.
Orta! Attı şutu.
Eyvah gençler. Oy.
Kıl payı kaçtı gol. Müthiş bir pozisyon.
Biz başka oyun oynuyoruz.
Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
Rakip başka bir oyun oynuyor ya. Hennessy, Mariapa.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Şimdi burada kime vereyim pas? Şuna gördüm. Kelly. Kelly kanada ver.
Kelly. Kanatları genişlettiler oyunu.
Güzel. Şuraya bir pas.
Kaleye yöneldi.
Şuraya bir pas. Oraya değil lan. Allah cezanızı vermesin sizin.
I am the king and will not be.
Bolasi'ye vur, gol.
Üst direk ve gol.
Kırılmış boğazım,
<laughs>
İnanılmaz bir an.
bekliyorlar yol ağzında onlar.
İnanılmaz.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Şutu direğe çarptı. Direği nişanlıyor. 7 metre kalede 12 santimlik direği tutturdu. İnanılır gibi değil.
Şu pozisyon gol olsa bizim programın giriş videosu olurdu kesin.
İnanılır, inanılır. Biz biliyoruz kimlerin direkt vurdurttuğunu bize.
Nefis şut ama direkte bitti.
Terbiyesiz Babür'ün versiyonu bize direkt vurdurtuyor.
Denisov.
Sıkıntı yok. Ne olmuş? Bizim hatırlıyorum yani o yıllarda bizim hep yenilmemizi istiyordu zaten oyun.
Guile.
Alan bak forma karıştı işte. Tantunispor forması gibi forma giymişler.
Top sahayı terk ediyor. Taç.
Luna
Havadan.
uzun bir top. Belki son bir şans olur mu ama yok ki topa giden yok.
Pası aldı.
Maalesef, maalesef, maalesef bitti. Pekala olsun, canımızı sıkmıyoruz.
Tokol.
Daha transferlerimiz olacak. Daha transferlerimiz olacak. Umuyorum hoşunuza gitmiştir gençler. Sıklıkla gelmesini istiyorsanız süper ötesi bir beğeni bekliyorum sizden. Bugün direkler bizi mahvetti ya. İçimizden geçti bu direkler. Kaldırasın direkler ya. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.